Evet arkadaşlar, şimdi Ulucanlar cezaevine gidiyoruz.
Yaşam
Mehmet infazını yakacak. otuz ikinci güne hoş geldiniz. Deniz Gezmiş o gün ne yapıyor? Evet, Deniz Gezmiş'in idama götürüldüğü araba bu. Ulucanlar'dan alınıyor. Ankara'da yargılanmak için adliyeye bu arabadan götürülüyor. Evet, bu araba tarihe tanıklık ediyor. Evet, video girişi diyorum. Hapishane girişi böyle. Burada gardiyan. Alçak bir tavan. Kafayı vurmayalım, dikkat edelim. Evet, giriyoruz ve bizi sağa giden bir ok karşılıyor. Köşelerde böyle yerler görüyoruz. Herhalde öbür tarafa açılan kapılar. Evet, klimalar tabii o zamanlarda da varmış klima demek ki. Allah kurtarsın. yetmiş bir yetmiş yıllar arasında Sevim Onursal'ın kadınların koğuşu resimleri protesto. Kantin var. Evet, burada soldan devam ediniz yazıyor. Oo.
Aa, sizin okul nasıl bir insan?
Arkadaşlar, yurt odamızda videoyu bitiriyoruz. Bazen bazı şeyler böyle çıkıyorlar.
Anlatmaya.
Hadi bir tarafa gidelim.
Orta şöyle çekeyim.
Evet. Manzarası da güzel. Evet, burada kalanları görüyoruz. Osman Bölükbaşı tanıdık bir isim. Korkmaz gibi bak, bu da tanıdık bir isim. Burası onuncu koğuşmuş. Burası onuncu koğuşmuş. Şimdi bir yatak testi yapacağız. Orkun. Oğlum yukarısı ne? Aa lan, video hiç başla. Manzarası. Şurada bir tane daha şey var. İntihar. Burada.
Veriyorsun.
Osman Bölükbaşı. Tavanı geniş ama ya. <laughs> Tavanı geniş. Yüzün yüzünkinden geniş. Müşahede odasına giriyoruz. Girişte böyle bir ağ var. İçeride adamlar var oğlum. On üçler.
Işık açık mı?
Hücreyi göreceğiz şimdi arkadaşlar. Hücrede bu kadar bir açıklık var. Bu kadar. Işık bu kadar giriyor.
Lan çok kötü ya.
Burada bir yatak vardı genel olarak. Çok büyük, baksana şu demir kapıya baksana.
Hmm.
Çok özel yapmışlar gibi.
Kalın ya. Bence özel yapmışlar.
Ha yani birine özel yapmışlar gibi. Yok ya, bence genel mimar.
Şey geldiyse şu yeşil yolda büyük olan vardı ya, ona özel ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, çıktık. Biraz garipti. Benim niye bağrım bu kadar açık? Evet, Ulucanlar cezaevi. Abi.
Arkadaşlar bu da Ankara'da İstiklal Mahkemeleri zamanında gerçekleşmiş bir idam. Bu eski fotoğrafları.
Bizim yurt yok ha.
Ankara'nın çok dışındaymış ha, hakikaten baksana.
Bizim yurt yokmuş o zaman.
Belki cezaevinin en ünlüleri mi desem. En bilindikleri Deniz Gezmiş, Yılmaz Güney, Yusuf Aslan, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan. Eren. Ha işte bak bu var ya, Erli'nin videosunu hatırladım direkt.
Hı hı hı.
Yaşı büyütülmüş falan filan böyle.
Evet.
Yalanmış arkadaşlar. Yalanmamış olmasını istiyorsanız. <laughs> Evet burası büyük bir koğuş. Evet. Mutfağımda ne var videosu arkadaşlar. İşte burada bilgiye aç bir tıp öğrencisi. Arkadaşlar bunu rastgele video olarak görmeyin. Bu Y K S iki bin yirmi iki çıkacaklar video. Bu da Fakir Baykurt. Evet. Çok bilindik bir isim aslında. Ee, bu değil. Bu adam çok bilindik bir isim. Talat Aydemir. İki defa darbe planlıyor. İki defa öğrencilere darbe yapmaya çalışıyor. Aydemir, İsmet İnönü altmış bir altmış ikide darbe yapıyor. Darbe yapmaya çalışmış. Başarısız darbe girişimi. İki tane. Erkekler iki tane başarısız darbe girişimi yapıyor. Aha Nazım Hikmet. Bunun girişini çekmedim. Burası da başka bir koğuş. Herhalde Deniz Gezmiş'in kaldığı koğuş.
Evet, muhtemelen çok haberi vardı.
Çünkü evet haberi var dışarıda.
Hmm, kimlerin kaldığı yazıyor şeyde ama.
Arkadaşlar.
Metal
Öldürülür. Evet. Şimdi yedinci koğuştaki mucizeye geldik.
Aa, şu poster
Evet, Bülent Ecevit biraz önce biz bir sinema şey sinema değil tiyatro. <laughs> Minik bir otuz ikinci gün koymuşlar, onu izledik. altıncı koğuştaki. Bu da altıncı koğuştaki mucize. Bu ne de? Koğuşta gayet büyük. Koğuşta biraz daha. Hüseyin Cahit Yalçın, what the fuck. Askermiş ondan ya. Berber arkadaşlar. Gel bire berber. Eski de varmış. <laughs>
Lütfen kullanmayın demiş. Demek ki bir kere kullanılmış.
Evet arkadaşlar, Ahmet Arif Prangalar diye şiirim vardı. Ahmet Arif'in Prangalar diye şiiri vardı herhalde. Yanlış hatırlıyorsam. Ankara Hukuk'tayım arkadaşlar. <laughs> Beni ilgilendirmiyor artık.
Evet, eski kimliklerinizi değiştirmeyi unutmayın. Çiftli kimlik takın arkadaşlar. Bunu çekmeyi unuttum. Burası da cezaevinin hamamı. Orada peştemaller var. Burada Mehmet var. Mehmet gir bakalım, terleyeceğim mi?
Sabunum düştü.
Evet, standart bir ama bir tane peştemal çalasım geldi en çok. Evet, görüşme odası. Evet, bir kişi buradan giriyor. Karşıda da bir kişi oluyor. Var.
Ama üstü.
Kıyafet form.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Evet arkadaşlar, şimdi erkekler gecesi için Yaşarlara gidiyoruz. Kombinler. Barış Okan, Elovacıklı.
Barış Okan Helvacık gibi valla.
Gel bakayım buraya, gel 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 game changer.
Game Changer.
Ben senin avukatınım. Eğer alkol yakalanırsan beni ara. Petrikol İbrahim. Bu Bey'in evine gidiyoruz. Evet, buradalar. Buradalar. Çeksene Ömer'cim. Çek, elini çekme. Merhaba Ertuğrul Bey. Merhabalar, evet. Yeter oğlum artık, tamam.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar, bugün salı. Sayıştay'a gideceğiz bugün. Onun için okula gidiyorum. Ee, sabah dersi yoktu. Sabah milletler arası vardı, ona girmedim. Ee, borçlar dersi yok. Onun yerine Sayıştay'a gideceğiz.
Barış, Barış yapmamanı bize söylemek zorunda değilsin. Gelip tembel olduğunu da söylemek zorunda.
Saçlarım çok ıslak. Kafam üşüyor ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şu an metro ile gidiyoruz. S K S sponsor olmamış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Ömer?
Ee, keşke gelmeseydi.
Ben oruç muydum ya? Tabii.
Ömer bağırarak konuşamıyor, utanıyor. elli kişi varız ya. elli kişi. Yarısı da birinci sınıf yani. Niye utanıyorsun Ömer? Biraz en sonunda ben geldim. Adamlar beni beklemiş. Ayıp oldu biraz. Evet arkadaşlar, şurası Sayıştay. Ha. Öyle. Ömer. Evet. Sayıştay'ın içi. Daha bedavadan şey var, bundan bir tane daha alayım ki arkadaşlar. Ekonomiye katkımız olsun. Burası Sayıştay yazıyor. Evet öyle. Evet arkadaşlar, okuldayız bugün. Sınavdan çıktık ve bir takipçimle karşılaştım. Evet, tüm videolarımı izlemiş. Ee, öyle arkadaşlar, işte böyle casual şeyler bunlar.